Bıçaklar orada mı?
Kocaeli'de kafası turşu bidonuna sıkışan köpek vatandaşlar tarafından yakalanarak kurtarıldı.
Gerisi gelsin.
Siz tarafa gitmez değil mi köpek? Yok. İstersen şu yola çıkaralım.
He, aldık abi.
Heh, tamam.
Olay Kocaeli'nin Derince ilçesi Çınarlı mahallesinde meydana geldi. Sokak üzerinde gezen bir köpeğin kafası yolda bulunan bir turşu bidonuna sıkıştı. Durumu gören vatandaşlar nefessiz kalan köpeği kurtarmak için yardımına koştu. Kendisine yaklaşan vatandaşları gören köpek kaçmaya başladı. Gün boyunca kafasında bidonla kaçan köpek akşam saatlerinde kendisini kurtarmak isteyen vatandaşlar tarafından yakalandı. Vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yaptıkları çalışma sonrasında köpeğin kafasını sıkıştığı bidondan kurtardı. Sağlık durumunun iyi olduğu belirlenen köpek daha sonra tekrar salıverildi.
Bırakma otoyola Otoyola gel, bırakma.
Abi otoyola gider. İçeri.
Yürü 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 yürü. Hadi yürü.